Değerli arkadaşlar, çok özel bir dersle yine karşınızdayız. Osmanlı kuruluş dönemine devam ediyoruz. Nerede kalmıştık değerli arkadaşlar? Yıldırım Bayezid döneminde kalmıştık değerli arkadaşlar. Şimdi Yıldırım Bayezid dönemini anlamaya ve anlamlandırmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bakın biz öncelikle şunu söyleyelim. Birinci Murat, Birinci Murat oğlu Yıldırım Bayezid'i Germiyanoğlu'nun kızıyla nişanladı değil mi? Bakın işte bizim burada şifremiz nişanlı. Yıldırım Bayezid nişanlıdır. Yani Niğbolu Savaşı öncelikle bin üç yüz doksan altı Haçlılar bozguna uğradı ve e, Abbasi Halifesi Yıldırım Bayezid'e Sultanı İklimi Rum ünvanını vermiştir değerli arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Şimdi bakın Anadolu ikliminin Anadolu ikliminin sultanı demektir değerli arkadaşlar. Devam ediyorum anlatmaya değerli arkadaşlar. Hatta Niğbolu Seferi esnasında biliyorsunuz Ankara Savaşı cereyan ediyor ve e, Timur Yıldırım Bayezid'e bir mektup yazıyor. Diyor ki ey diyor e, Yıldırım diyor. Bak diyor istersen diyor sana yardım edebilirim diyor. Sen diyor kimsin ki de diyor bana yardım edeceksin diyor. Topal diyor. Benim senin yardımına ihtiyacım yok ey Topal diyor. Bak Yıldırım diyor. Sen diyor yenilirsen diyor. Dünya demeyecek ki Yıldırım yenildi. Müslümanlar yenildi diyecekler. Bak diyor beni diyor iyisi mi diyor beni dinle diyor. Ben diyor geleyim sana diyor yardım edeyim diyor değerli arkadaşlar. Tabi Yıldırım Bayezid bu teklifi kabul etmeyecek değerli arkadaşlar. Burası çok önemli. Yine bakın şunu da söyleyelim. Burada İstanbul dört kez kuşatılıyor ve Güzelcehisar yani buraya Anadolu Hisarı yaptırılmıştır değerli arkadaşlar. Unutmuyoruz. İkinci Anadolu'yu yakaladım. Bir. Anadolu ikliminin sultanı. İki. Anadolu Hisarı değerli arkadaşlar. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni geniş ölçüde sağladı. Anadolu Beylerbeyliği yani Kütahya merkezli olarak kuruldu ve ilk kez Cülüs bahşişini de dağıttı. Hata etmiş. Cülüs bahşişini dağıtmayacaktı ama dağıttı. İş işten geçti. Şimdi neden olduğunu duraklama döneminde zaten söyleyeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer bir soruda Anadolu ifadesi geçiyorsa, bir soruda Anadolu ifadesi geçiyorsa sorunun doğru cevabı yüksek ihtimalle Yıldırım Bayezid olacaktır. Yani bir, Anadolu ikliminin sultanı derse, Anadolu ikliminin sultanı derse kimi işaretliyorum? Yıldırım Bayezid'i işaretliyorum. Yine derse ki Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni, A T S B'yi büyük oranda sağlayan derse yine Yıldırım Bayezid'i işaretliyorum. Yine derse ki eğer İstanbul'u kuşatmak için Anadolu Hisarı'nı yaptırdı derse yine Yıldırım Bayezid'i işaretliyorum. Ve Anadolu Beylerbeyliğini kuran da Yıldırım Bayezid'tir değerli arkadaşlar. Bu önemli güzel bilgiyi unutmayalım. Şimdi Cülüs Bahşişi e, Osmanlı'nın başına bela oluyor. Özellikle duraklama döneminde Yeniçeriler bu bahşiş için sık sık padişah değişikliğinde neden olacaklar değerli arkadaşlar. Bu da çok kıymetli bir bilgidir. Bunu da unutmazsanız yeridir değerli arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Fatih döneminde de bu cülüs bahşişi biliyorsunuz kanun haline getirildi ve bu cülüs bahşişini kaldıran ise birinci Abdülhamid olacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi fotoğrafımıza baktığımızda Anadolu ikliminin sultanı, bakın Yıldırım Bayezid'den bahsediyoruz değerli arkadaşlar. bir. Anadolu Hisarı'nı yaptırdı. Yani Güzelce Hisarı yaptırdı. iki. Anadolu Türk siyasi birliğini sağladı. üç. Anadolu Beylerbeyliğini e, kurdu. Kütahya merkezli kurmuştur. Peki Rumeli Beylerbeyliğini Rumeli Beylerbeyliğini kim kurmuştu? Babası birinci Murat değerli arkadaşlar. birinci Murat, Sultan Murat Hüdevendigar kurmuştu değerli arkadaşlar. Bakın Ankara Savaşı'na gelecek olursam bin dört yüz iki. Bunu daha önce duydun mu bilmiyorum ama bakın çok önemli bir bilgi. Timur Çin'e bir sefer düzenleyecekti ama arkada doğuda güçlü bir devlet bırakmak istemiyordu ve bin dört yüz iki yılında Osmanlı'ya saldırdı. Yıldırım Bayezid ise burada esir düşmüştür. Savaş meydanını terk edecek gücü varken, savaş meydanından kaçacak gücü varken bir padişah nasıl olur da savaş meydanından kaçar dedirtmemek için burada esir düşmüştür. Kıymetli arkadaşlar, bu bilginin üzerini de çizmiş olalım değerli arkadaşlar. Şimdi bakın Timur ve Yıldırım Bayezid. Sonuç Yıldırım esir düştü. Devlet yıkılan, yıkılma tehlikesi geçiriyor. Yani on bir yıl boyunca on bir yıl boyunca Osmanlı tahtı boş kalacak değerli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. on bir yıl boyunca. Peki niye devlet yıkılmadı? Çünkü istimalet siyaseti vardı. İstimalet yani hoşgörü, gönül alma politikası vardı. O yüzden Osmanlı Devleti on bir yıl boyunca tahtın boş kalmasına rağmen devlet yıkılmamıştır değerli arkadaşlar. Fetret devri on bir yıl sürdü değerli arkadaşlar. Bakın ben bunu peygamberler devri olarak e, nitelendiriyorum. Çünkü bütün çocukların ismi peygamber ismi. İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi. Yıldırım Bayezid'in Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmesinden sonra Osmanlı Devleti başsız kaldı ve on bir yıl boyunca sürecek olan taht mücadelesi başladı. Peki kimler arasında? Peygamberler dedik. İsa, Hazreti İsa, Musa, Hazreti Musa, Süleyman, Hazreti Süleyman ve Mehmet. Hazreti Muhammed, Mehmet de Hazreti Muhammed kökünden, Muhammed kökünden geliyor. Buna da dikkat edelim. Taht kavgasına tutuşan dört kardeşin isimlerine dikkat edersek peygamberlerin isimleridir değerli arkadaşlar. Peki Timur giderken kimi beraber götürdü değerli arkadaşlar? Ee, Mustafa'yı Mustafa'yı Semerkant'a götürdü. Daha sonra Mustafa geliyor. Osmanlı tahtında hak iddia edecek ve net başlayacak? Düzmece Mustafa isyanı da bu dönemde ortaya çıkmıştır kıymetli arkadaşlar. Şimdi bakın bu kodlamayla Fetret devrindeki taht kavgası yapan kardeşlerin kimler olduğunu asla unutmazsın. Mustafa Çelebi, Düzmece Mustafa, onu söyledim, Semerkant'a götürülüyor. Daha sonra serbest bırakılacak. Şimdi esas mevzu şu. Sen düştün diye tekrardan devletini kuran, çünkü Timur Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'i yendi. Çünkü ikisinin de amaçları Türk Cihan hakimiyetiydi ve Türk Cihan hakimiyetini gerçekleştirmek için mücadele ettiler. Burada birbirlerine girdiler. Birbirleriyle sert tartışmalar, sert mektuplar e, yazılıyor. Sen diyor bir körsün. Dünyayı yönetmek sana mı kaldı ey Yıldırım? Yıldırım Bayezid da kendisine bir mektup yazıyor. Sen diyor bir topalsın. Dünyayı yönetmek bana kaldı da sana mı kalmış diyor. Ve burada büyük bir atışma var. Hatta dedik ya Niğbolu'da giderken Yıldırım dedi ki Yıldırım'a, ey Yıldırım ben sana yardım edeyim. Bak dedi Timur bu kadar da, bu kadar da öngörülüdür. Bak sana yardım edeyim. Sen yenildiğin zaman dünya demeyecek ki Yıldırım Bayezid Osmanlı yenildi. Müslümanlar yenildi diyecek. Ama Yıldırım Bayezid bunu kabul etmiyor. Timur'a diyor ki senin gibi diyor bir topal mı bana yardım edecek diyor. Bu isteği de geri çeviriyor. Tabii o topal geldi. Anadolu'da Türk siyasi birliğini yani A T S B'yi büyük oranda bozdu. Ama bozulmayanlar var. Hani selam olsun onlara, selam olsun yiğitlere, selam olsun e, kutludu, kutlu olanlara ki onlardır ki devletleri satmayan, yarı yolda bırakmayan. Bakın Karesioğulları, Kek diye kodluyoruz. Eşrefoğulları, yine değerli arkadaşlar Kadı Burhanettin, hatta bunu Eretna Beyliği olarak da söylüyor kaynaklar değerli arkadaşlar. Eretna Beyliği. Bakın bunlar yeniden devletlerini yani beyliklerini kurmadılar. Biz Devlet-i Aliye'ye, biz Devlet-i Aliye'ye ihanet etmeyiz dediler ve bunu kabul etmediler değerli arkadaşlar. Ö S Y M burada neyi sorar bize? Bu Türk siyasi birliğini bozuyor. Tabi İstanbul'un fethi gecikiyor ve e, batıdaki o Türk ilerleyişi de sona eriyor. E, buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Bu da çok çok önemlidir kıymetli arkadaşlar. Yine bakın Ankara Savaşı'ndan sonra kurulmayan beylikleri sormuşuz. Karesioğulları, e, bunu düzeltiyoruz arkadaşlar. Eretna Beyliği yapıyoruz. Eretna Beyliği, burayı da siliyoruz kıymetli arkadaşlar. Ufak bir hata olmuş, bunu düzeltiyoruz. Kadı Burhanettin değerli arkadaşlar, Hamitoğulları. Burada değerli arkadaşlar Karesioğulları, Eretna Beyliği ve Kadı Burhanettin, yani bir, iki, üç olacaktır sorumuzun doğru cevabı. Bunu bu şekilde yazmışız ama yani burada bir hata yapmışız değerli arkadaşlar. Gözümüzden kaçmış. Onu söyleyeyim. Olur. İnsanlık halidir. Bunu da söyleyeyim değerli arkadaşlar. İnşallah bunu paylaşacağım. Sınavda, sınava daha çok var. Ee, takipçilerimiz bunu yanlış yapmasınlar inşallah. Bakın Karesioğulları dedim. Tekrar kurulmadı. Eretna Beyliği tekrar kurulmadı. Kadı Burhanettin tekrar kurulmadı. Değerli arkadaşlar, Hamitoğulları ise dikkat, bu tekrar kuruldu. Timur e, Hamitoğulları topraklarını İshak Bey'e geri veriyor. İshak Bey'e diyor ki al diyor topraklarını ve e, Hamitoğulları burada bir süre sonra varlığını devam ettirdiler. Daha sonra zaten tekrardan Osmanlı'ya bağlanacaklar değerli arkadaşlar. Çelebi Mehmet dönemine geliyoruz. Dedik ya devletin ikinci kurucusudur. Bakın on bir yıl taht, Osmanlı tahtı, tahtı boş kalmış ve sen geliyorsun bu tahtın tekrardan devleti yıkılışın eşiğinden kurtarıyorsun. Bir taşıtla geliyorsun. Taşıt ya da çaşıt da diyebilirsiniz. Bakın buraya unutmuyoruz arkadaşlar. on bir yıl sonra geliyorsun, devleti tekrardan ayağa kaldırdığın için sana devletin ikinci kurucusu unvanı verilmiştir. Burada önemli olan Çalıbey Deniz Savaşı var ki bu çok önemli bence. Çalıbey Deniz Savaşı değerli arkadaşlar yurt dışına öğretmenlik seçme sınavında soru olarak geldi. Çalıbey, Çelebi, Çalı, Çelebi, Çalı, Çelebi ve Çalı. Tamam mı? Çelebi'nin elinde çalı var diyeceksin. Çalıbey Deniz Savaşı değerli arkadaşlar, buraya dikkat edelim. Bak burada bir kodlama veriyoruz. Konunun içerisinde bu kodlama bir mana taşır. Konunun dışında bu kodlama bir mana, bir öz taşımaz değerli arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Askeri sistem devşirme kanunu yasallaştı bu dönemde. Bakın çok önemli. Şimdi bu Kapıkulu ordusunun tamamen birinci Murat döneminde kuruluyor ama devşirme sistemini burada yasa haline getiren kimdir? Değerli arkadaşlar, ee, Çelebi Mehmet'tir. Çünkü niye? Pençik yetmiyordu. Pençik sistemi yetmiyordu. Savaş esirlerinin beşte birinin alınması, bu sistem yetmediği için devşirme kanunu getirildi ve yasallaştı. Şeyh Bedrettin ilk dini isyan. Şeyh Bedrettin din. Şeyh Bedrettin din. İlk dini isyan bu dönemdedir değerli arkadaşlar. Ondan sonra Turnacıbaşı. Burada Turnacıbaşı'nın görevi çok önemli. Bakın arkadaşlar, bir yerde bir bölgeyi fethettiğin zaman o bölgedeki e, toplayacağın e, askerleri kim belirliyor? Turnacıbaşı belirliyor. Genel kültürde ya da işte o medeniyet kısmında size bu soruyu sorabilirler kıymetli arkadaşlar. Lütfen dikkat edin diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi bakın, burada Düzmece Mustafa isyanı var tabii. Şimdi Düzmece Mustafa bu peygamberlerin adında arasında değildi. Mustafa'yı aldı şey Timur, götürdü. Nereye? Semerkant'a. Sonra dedi ki ben dedi Osmanlı tahtını bir daha karıştırayım dedi. Uzaktan uzaktan Osmanlı tahtını tekrardan karıştırmak istiyor ve kimi yolladı? Mustafa'yı Anadolu'ya yolladı. Mustafa Anadolu'ya geldi ve Çelebi Mehmet dedi ki bak dedi, inanmayın dedi. Bu dedi gerçek Mustafa değildir dedi. Bu dedi düzmece Mustafa'dır dedi. Değerli arkadaşlar, bunu da söylemiş olalım. Bunu da unutmayalım. Gelelim ikinci Murat dönemine. Fatih'in babası Sultan Murat, Koca Murat diye geçer kaynaklarda. Değerli arkadaşlar, Koca Murat bin dört yüz yirmi bir otuz yıllık bir saltanatı var. Ee, ben bu dönemi şunu şöyle söylüyorum. Diyorum ki ikinci Murat kivi yemeği çok severdi. Kivi yemeği, kivi yemeği çok severdi. Kivi yemeği çok severdi. Ee, K Kosova, ikinci Kosova Savaşı. Arkadaşlar birinci Kosova, birinci Murat, ikinci Kosova, ikinci Murat. Tamam. Lütfen dikkat. Yine Balkanlar kesin Türk yurdu oldu. İkinci Kosova ile birlikte Miryokefalon'un Balkan versiyonudur. Ee, Miryokefalon'la da Anadolu Anadolu Türk yurdu haline geldi değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Aziz Allah. Şimdi isyan. Bu dönemde bir buçuk tepe isyanı var. İlk defa Yeniçeriler ikinci Murat döneminde isyan edecekler. Değerli arkadaşlar, unutmayalım. Yine İzladi ve Edirne Segeettin Antlaşması var. Çok e, kötü bir anlaşma diyebiliriz Edirne Segeettin Antlaşması'na dikkat etmemiz lazım. Varna ise Haçlılar yenildi. Şimdi bu dönemde bakın bir İkinci Kosova ile ikinci Kosova ile Varna Savaşları çok önemli. Neden? Çünkü ikinci Murat bir süre sonra tahtı oğlu Mehmet'e bırakacak. İşte oğlu Alaaddin'in ölümünden e, müteessir olduğundan dolayı e, ne yapmıştır? Tahtı bırakmıştır. Akademik bilgi: Haçlıların Osmanlı'yı Balkanlardan atma ümidi sona erdi. M E B bilgisi iki bin yirmi altının güncel bilgisidir değerli arkadaşlar. Necat Hoca uyarıyor. Bu savaş Anadolu Selçuklu'daki Miryokefalon Savaşı ile eşleştireceğim. Neden? Çünkü birinde Balkanlar Türk yurdu oldu. Birinde ise Anadolu Türk yurdu haline gelmiştir değerli arkadaşlar. Burada bir şey daha söyleyeceğim. E, konunun daha iyi anlaşılabilmesi açısından. Bakın bin yüz yetmiş altı Miryokefalon dedik değil mi? Miryokefalon. Şimdi bakın ilk iki rakam nedir? bir iki. İkinci Kosova'ya benzer mi? Güzel, yakaladım. Taktiğe gel. Sonra bu dönem hangi Anadolu Selçuklu dönemi? İkinci Kılıç Arslan dönemi. Çok güzel. Başka var mı hocam? Var. on bir oğlu arasında ikinci Kılıç Arslan ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştırdı veraset sistemi gereğince. Bunu unutmayalım. Yine Miryokefalon Anadolu'nun kesin Türk yurdu olmasını sağladı. Ki bundan sonra Avrupalılar Anadolu'ya Türkiye demeye başladılar. Kaçıncı yüzyıl? on ikinci yüzyıl. Bakın sayı dört basamaklı. bir, iki, üç, dört basamaklı. bin yüz yetmiş altı dört basamaklı. İlk iki basamağa bir ekledim. on bir artı bir eşittir on iki. on ikinci yüzyılda Avrupalı tarihçiler Anadolu'ya Türkiye demeye başlamışlar kıymetli arkadaşlar. Bakın burada Buçuktepe isyanı var. Nedir anlatalım. İki, Milli Eğitim'in iki bin yirmi altı güncel bilgisini size aktarıyorum. İkinci Murat Tahtoğlu'na bıraktığı dönemde paranın değerinin düşürülmesi, maaş yetersizliği bahaneleriyle Yeniçerilerin çıkardığı ilk isyandır. Ve bu isyan Osmanlı tarihinde Kapıkulu askerlerinin çıkardığı ilk isyandır. Bu olay askerin devlet üzerindeki gücünü, çocuk padişahın otorite boşluğunu gösterir. Çünkü Mehmet'in tahta çıktığı zamanda bu olay meydana geliyor. İkinci Murat bu isyan üzerine tahta geri dönmek zorunda kalmıştır. Esas burada İkinci Murat'ın dönme sebeplerinin en büyük sebebi Buçuktepe isyanıdır. Buçuktepe neden? Bizim maaşımızı neden buçuk veriyorsunuz? Neden kesinti yapıyorsunuz? Diyorlar değerli arkadaşlar. Osmanlı yükselme dönemine geldik. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burayı da bir sonraki videomuzda anlatacağız.